Şimdi şöyle bir şey söylemek isterim size. Türkiye ilginç bir seçime doğru gidiyor ve bana sorarsanız Altılı Masa adayını e, açıklamadığı müddetçe dağılmanın ya da hasar almanın eşiğine geliyor. Çünkü bence çok nezaketsiz bir şey yapılıyor. Bir altılı masadaki insanlar birbirlerine çok saygılı olduklarını dışarıya söyleyip sürekli Allah'ın günü masaya dair sert mesajlar veriyorlar. Bu mesajlar eğer ilkeli bir birliktelik için veriliyorsa dışarı verilmeden masada konuşulması gerekir. Ve bugün Cumhurbaşkanı saat on altıda çıkıp e, birçok şeyi söyleyecek ise eğer ki söyleyecek, seçim e, için e, ilk gongu vurmuş olacaksa ki vuracak. Bunun karşısında e, seçmenleri, muhalif seçmeni güçsüz düşürecek bir iklime izin vermemek lazım. Sayın Kılıçdaroğlu Kasım'ı bekleyin demişti. Bence o da tarih vermeli. Mesela on üç Kasım, on beş Kasım, dokuz Kasım neyse, neyse ya da on Kasım deyip e, atamızın e, işte e, öldüğü günde bir matem değil bir diriliş yaşayacağız diyerek on Kasım gününde e, şeye gittikten sonra, e, e, Anıtkabir'e gittikten sonra bir toplantı yapmalı ve bütün e, başkanlarla birlikte bugün Mustafa Kemal Atatürk'e Cumhuriyet'in yeni yüzyılının nasıl olacağını e, anlatıyoruz diyerek tüm Türkiye'ye bu mesajı verip dünya açıklamalı. Bir şey yapmalılar artık. Çünkü bu hal şöyle sonuçlar doğuruyor. İnanılır gibi değil bu. Üzücü. Sayın Babacan'ın bu yaptığını da kendi e, sağduyulu e, haline e, uygun bulmuyorum. Şöyle, iki bin on sekizde ne oldu? beş yıl kaybetti Türkiye. Ortak aday tartışması yapanlar iki bin on sekiz seçimlerine bakıp ders alsınlar. Şu anda seçimi kaybetme lüksümüz yok. Herkes aklını başına alsın. Kimse eski ideolojilerin etkisi altında rüyalar görmesin. Bu işe beraber olacak ya da hiç olmayacak. Bu değil e, benim e, söylediğim e, tam olarak. E, ama bunun da devamı vardı. Habertürk'teki bir e, açıklama. Babacan diyor ki, yani şu çok önemli. E, kimse eski ideolojilerinin etkisi altında rüyalar görmesin. Bu iş ya beraber olacak ya da hiç olmayacak. Kim görüyor bu e, rüyayı? Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Bizler tamam e, Enverler, bizim gibi sosyalistler falan veriyor da biz masanın üyesi değiliz. Biz soldan bir aday istiyoruz. Sizin elinizi tutan yok. Ama düşünebiliyor musunuz? Koskoca yüzde otuzu bulmuş Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine masadaki buçuk partilerin tamamı ayar veriyor. Bu bence çok nezaketsiz bir tutum. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanına gidip şunu söyleyip, ya Sayın Kılıçdaroğlu bizi masaya aldınız, teşekkür ederiz. Biz de masada genel ilkelerde size katkı vermeyi sağlayacağız demek bence anlaşılabilirdir. Ama bunun ötesine geçtiğiniz zaman sanki siz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyesi değilmişsiniz gibi, sanki liberal ekonomiyi sonuna kadar kullanmamışsınız, özelleştirmeleri yapan siz değilmişsiniz gibi, sanki o süreçten birisi değilmişsiniz gibi ömrünü e, bu mücadeleye adamış Sayın Kılıçdaroğlu gibi birisinin olduğu masaya dönüp de bu mesajı vermek bence doğru değil. Şu soruyu kendi kendime sormaya başladım. Acaba bu henüz oy oranları belli olmayan partiler masada olmasa diğerleri, yani iki büyük parti, İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi gövdeye uyan bir şekilde aday çıkarsa, masadakilere buyurun siz ne yaparsanız yapın dese kim daha zararlı çıkar? Sonuç itibariyle Erdoğan'la Akşener'in ikisinin, pardon Kılıçdaroğlu'yla, yani Erdoğan'a karşı Kılıçdaroğlu'yla Akşener'in çıkaracağı adaya, onun karşısına Davutoğlu'yla Babacan aday çıkaracak güçte mi? Çıkarsa toplumsal karşılık bulacak mı? O zaman biraz uyumlu olmak lazım. Bu nedir herkese ayar vermek? Sayın Babacan o günkü söyleşide gördüm. Zannedersiniz ki bütün e, her şey on, e, onun elindeymiş gibi. E ben soruyorum, siz bu saatten sonra dönüp Cumhur İttifakı'nın mı e, koltuk değneği olacaksınız? Olamazsınız. O zaman bırakın da birazcık şu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurduğu masaya, adam sürekli fedakarlık yapıyor. Sürekli fedakarlık yapıyor. Bu nasıl bir şeydir ki Davutoğlu ayar veriyor. Ya Davutoğlu'nun oyu sıfır. Bakın sıfır, sıfır. Sıfır ya. Kadıköy'de geçen gün bir miting vardı, bizim arkadaşlar anlatıyor. Konuşuyormuş Davutoğlu, elli kişi dinlemiyordu. Ya bu ülkede başbakanlık yapmışsınız, oyunuz sıfır. Kalkıp türbandı bilmem ne de her şeyde maşallah hiç susmuyorsunuz. Bu olmaz. Sayın Babacan iyi gidiyordu. Ben, ben de destekliyordum ama böyle masaya, yani şu laf nedir Allah aşkına? Bu iş ya beraber olacak ya da hiç olmayacak. Ne demek bu? Yani beraber olacağına dair en çok üzerine titreyen kişi Sayın Kılıçdaroğlu'ysa eğer, o zaman bir zahmet şu adamın e, bu emeğine karşılık biraz nezaket ya. Yani başka hesaplar bence hiç hoş değil. Ha diyor ki e, masada e, bana teveccüh gösterilirse bunu layıkıyla yaparız. E tamam canım da yani artık size de teveccüh gösterilmesin. Siz de parlamentoda görev alın. Ayıp.